Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de sizlerle böyle sarı sade renk bir yazmam var. Bu yazmaya uygun çok güzel bir modelim var. Takipçimin e, ısrarı üzerine nazar boncuğu modeli paylaşacağım. Bebek yüz örtüsü yapacakmış. E, benden rica etti. Ben de siz sevgili takipçilerimi asla kırmam. E, evet, şöyle rengim var sarı, yani hardal sarısı gibi bir renk var arkadaşlar. Krem rengim ve de lacivert rengim var. Bu üçünü kullanacağım. Evet, videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Sizlerin desteği gerçekten benim için çok değerli, çok kıymetli arkadaşlar. İnşallah sizlerin desteğiyle de bizler de büyüyeceğiz arkadaşlar. Evet, modelim için arkadaşlar şöyle hemen göstermek istiyorum. Şöyle bir normal arkası olan bir tığ kullanacağız. yirmi bir numara gene bir tığım var. Bu iki tığ kullanacağım. İğnem var ve yazmalarım, iplerim var gördüğünüz gibi. Hadi o zaman Bismillahirrahmanirrahim diyerekten oyamıza başlayalım. Evet, modelimiz için şöyle bir alt zemin hazırladık arkadaşlar. Yani yeşil yaptığımız yer diyeyim artık. Böyle kendi renginden, yazmamızın kendi renginden bu şekilde zemin hazırladık. Bu zemini de sizlerle de göstermek istiyorum. Şöyle küçücük bir vaktinizi alaraktan. Şimdi arası dört zürafa arkadaşlar. beşinci zürafama geriye dönüyorum. Ve buraya iki adet normal boyutlarda pırpır yapıyorum. Bu birincisi, bu da ikincisi. İkinci yaptığım pırpırımızın üzerine tekrardan çıkıyoruz. Ve buraya üç adet pırpır yapıyoruz. bir, iki ve de üç. Ve alttaki zürafaya iniş yapıyoruz. Boyunu ayarlayın bu şekilde. Çok geniş, çok dar da olmasın. Gördüğünüz gibi bu boyutta yeter ve hemen yanına bir adet pırpır daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok basit ilerleyen bir alt. Ben oyalarda da bu altı çok seviyorum arkadaşlar aslında. Çim şeklinde çok da güzel duruyor. Hemen yazmamı kıvırarak devam edeceğim. dört zürafa arada olacak. Beşinciye gene aynı şekilde alt pırpırımızı yaparaktan ilerleyeceğiz. Yani bu kadar kolay, çabuk ilerleyen bir alt. Ve inanın modeli gördüğünüzde de sizler de çok beğeneceksiniz. Yani ben çok beğendim. Hatta kendi çocuklarıma da yapıp koyacağım Allah'ın izniyle. İleride onların da çocukları oldukları zaman yüz örtüsü olaraktan kullanırlar. Daha sonra kendileri kullanırlar. Çünkü çok hoş bir model oldu. Yani ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, iki pırpırımı yaptım. Pırpırımın üzerine çıkıyorum. Buraya da hemen üç pırpırımı yapıyorum. Birinciyi yaptım. İkinci ve de üçüncüyü yapıp zemini tekrardan iniş yapıyorum ve bir pırpır daha yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar. Bu şekilde alt zemini yapıp bitirelim arkadaşlar. Şimdi hemen bu yazmamı bir kenara kaldırıyorum ve sarı renk ipimi şöyle alıyorum arkadaşlar.
Böyle aldıktan sonra ipimizi şöyle ucundan şöyle tuttuğumuz zaman düğüm yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi düğüm yaptık. Şöyle biraz da çekeceğim. Çok iri olmasın. Şöyle düğümü yaptık arkadaşlar. Daha sonra ipin kendisinden gelen ipten parmağımıza doladım ve tığımızı yirmi bir numara tığımı aldım elime. Şöyle düğüm yaptığımız yeri şöyle iyice göstereyim arkadaşlar. Tuttuğumuzda şu içeri yuvarlaktan ipimizi geçiriyorum ve buraya sabitliyorum. Gördüğünüz gibi ipimiz bu şekilde sabitlendi. Şimdi hemen öbür tığımızı da alıyorum ve ipimizi uzatıp tığımıza arkasında bu şekilde takıyorum. Evet. Birinciyi taktım. Şöyle arkadaşlar tutma şeklinde göstereyim sizlere. Daha sonra aynı bu iki tane olan yerden alıyorum. Arasından filan değil arkadaşlar. Dikkat edin. İki tanesi altta kalacak şekilde hemen zincir çektim. Tığıma taktım. Gene aynı şekilde iki tanesinin altından geçiriyorum. Tığıma takıyorum. Bu şekilde üçüncü oldu. Hemen geçiriyorum. Şöyle bir daha göstereyim. Tığıma takıyorum. Geçiriyorum. Tığıma takıyorum. Gördüğünüz gibi beşinci oldu. Bu şekilde on beş tane olana kadar tığımıza takacağız. Ama bu ikilinin arasından filan değil arkadaşlar. Direkt şöyle tuttuğunuzda şöyle bakın ip, buradaki ipim geliyor. Şöyle göstereyim, buradaki ipim geliyor. Ve burası on beş tane olana kadar bu şekilde milim tığımızın arkasına diziyoruz.
Evet. Evet, şimdi sayıyorum hemen. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane olmuş. Bu şekilde dizdim arkadaşlar. Şimdi hemen tekrardan bir ilmek alıyorum. Fakat bunu takmayacağım. İlmeğim tığımda duracak. Şimdi buradan tığımdaki yaptığım yeri çıkarttım ve bu şekilde asılıyorum arkadaşlar. İyice arada boşluk kalmayacak şekilde asılıyorum. Gördüğünüz gibi yuvarlak halini aldı ve şimdi şöyle iyice sıkılayalım. Tığıma aldığım ilmeğimin arasından şu boşta kalan, gördüğünüz gibi boşta kalan ipimizi geçiriyoruz. Ve şöyle tutaraktan arkadaşlar, bakın şimdi bir ses gelecek. O ses gelene kadar asılın. Hiç korkmayın. Bakın. Evet, duymuşsunuzdur siz de. Tık diye bir ses geldi. Şimdi orta göbeğimiz bitti. İplerimi dibinden kesebilirim. Hiç korkmayın arkadaşlar. Hiç açılma yapmıyor. O tık sesi onu oraya kilitliyor. Hemen buradan kestim. Evet, sarı ipimle bitti. Bu yaptığımız motifi istediğiniz her yerde de kullanabilirsiniz. Evet, isterseniz bu şekilde yazmalarınızda kullanabilirsiniz. İsterseniz size az sonra göstereceğim şekilde yapabilirsiniz. Bunun büyüğünü yapmak için bu şu tığ değil de arkadaşlar üç numara şişe dolayabilirsiniz. Pipete dolayabilirsiniz. Hepsiyle çok güzel bir oya oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen bu esnada krem rengi ipimi takıp geliyorum. Evet, krem ipimi iğneme taktım. Şimdi şöyle herhangi birinden ipimi koyup herhangi bir telinden sabitliyorum hemen.
Evet, şimdi diğer yanındaki telinden üzerine iki tane dolayıp bu şekilde köprüler kuruyorum. Hemen yanındaki diğerinden, hemen diğer yanındakinden bu şekilde bütün sırayla tellerinden krem rengi ipimle köprüler kuruyorum. Gördüğünüz gibi. Çok muntazam duruyor arkadaşlar. Yaptığınız zaman ütüye bile inanın gerek kalmıyor. Evet. Bu şekilde bütün tellerini dolanalım. Gelelim arkadaşlar. Şöyle ayarı da bu şekilde oluyor. Ben dolanayım, sizler de dolanıp gelin. Evet, bu şekilde dolandım. Son başladığım yere de tekrardan köprümüzü kuruyoruz. Ve böylelikle birleşmiş oldu. Gördüğünüz gibi yuvarlak bir ortamız oldu. Şimdi hemen ikinci sıraya da başlıyoruz. Ve ilk zürafamızın içerisinden bu şekilde tekrardan zürafa yapıyoruz. Hemen ikinci yanına yani gene aynı şekilde bütün yuvarlağın çevresini atlamadan bu şekilde döneceğiz. Gördüğünüz gibi çok hoş oluyor modelimiz. Yani gerçekten ben çok beğendim. Beğenerek yaptım. Evet. Bu şekilde dolanalım bütün yaptığımız köprülerin üstünü diyeyim artık. Dolanacağız. İki doluyorum arkadaşlar. Daha böyle tok, güzel dursun diye. Gerçekten çok güzel duruyor. Hem de hiç kırışmıyor oyamız.
Bu motiften değişik şeyler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine kirpikler oluşturup bir motif elde edebilirsiniz. Boncuklu kirpik yapabilirsiniz. Hani ürettikçe üretebilirsiniz. Çok kullanışlı bir orta diyeyim artık. Evet, son zürafamızın içerisinde tekrardan giriyorum ve burada artık ipimi dibinden kesiyorum. Krem rengi ipimle de işim bitti. Şimdi hemen lacivert ipimi takıp geleyim. Evet, lacivert ipimi de taktım arkadaşlar. Şimdi şöyle ipimi aldım. Lacivert ipimi de hemen son yaptığım zürafamın içerisine ipimi sabitliyorum. Ve hemen bir sonraki zürafamdan devam ediyorum. Tekrardan aynı şekilde zürafa yapacağız. Gene aynı şekilde bütün zürafalarımızda atlamadan bu şekilde dolanacağız. Evet, ben dolanayım. Sizler de dolanın arkadaşlar. Evet, yuvarlağımızı lacivert ipimle de bu şekilde dolandım. Şimdi son sıramız arkadaşlar. Son dolanacağız. Hemen yanındaki zürafamın içerisine giriyorum ve ipimi bir, iki, üç, dört ve beş defa bu şekilde doladım. Hemen şöyle dikkatli bir şekilde çekeceğim. Şöyle yapa yapa yaparsanız düzgün bir şekilde çıkar. Hemen yandaki zürafama girdim. bir, iki, üç, dört ve beş defa doladım. Hemen burada da dikkatli bir şekilde çekiyorum.
Hemen yandaki zürafama bir, iki, üç, dört ve beş defa doluyorum ve çektim. Yandaki zürafamıza bir, iki, üç, dört ve beş defa doluyorum. Şöyle düzelte düzelte yavaşça çekiyorum. Hemen yandaki bir, iki, üç, dört, beş bu şekilde bütün yuvarlağımızı dolanalım, gelelim. Evet, bütün yuvarlağımı bu şekilde dolandım ve motifim bitti arkadaşlar. Gerçekten şahane bir motif, böyle motif oldu arkadaşlar. Hele yazmaya takınca da ben buradayım diyor resmen. Şimdi hemen yazmaya takılma işlemini de göstereceğim sizlere. Evet. Alt yaptığımız yerin şöyle arkadaşlar tuttuğumuz zaman şu ortadaki pırpırımıza şöyle iki tane doluyoruz ve ayarlayıp çekiyoruz arkadaşlar. Hiç boşluk kalmayacak şekilde sıfır aralık kalacak şekilde ayarlayın ve çekin arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi tuttu. Şimdi hemen bir yanındaki zürafamıza tekrardan bu şekilde giriş yapıyorum ve şöyle ayarlayın, böyle boşluk görüntüsü olmasın ve sıkıca çekin. Burada artık dibinden ipimi kesiyorum. Evet.
Şöyle. Şimdi ben birkaç tane daha yaptım arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım, göstereyim nasıl güzel durduğunu. Sizler de bakın arkadaşlar. Şöyle kameramızı da sabitleyelim. Evet, gördüğünüz gibi para para çok güzel durdu nazar boncuğumuz arkadaşlar. Şöyle. Yani gerçekten benim çok hoşuma gitti. Ben de yapacağım aynı modelden çocuklarıma. Şöyle duruşu harika oldu. Evet, modelimiz bu kadar arkadaşlar. Şöyle yakından çekim yapayım. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarım olursa. Şöyle bakın arkadaşlar. Evet, modelimiz bugünlük de bu kadar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Gerçekten şöyle duruşu benim çok hoşuma gitti. Evet, bugünlük de bu kadar. Videomu benim buraya kadar izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma destek amaçlı abone de olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok kıymetli, çok değerli. Hepinizin ayrı ayrı böyle desteğinden dolayı teşekkür ediyorum. Evet, yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.